Uh, this is not forbidden, huh?
We are in Independence Square now. It's snowing in Minsk, but and weather is cold but lovely for us. You can see Red Church and see, and Osman is taking a video as well.
And uh, Ahmet. Wow. And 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 okay. I'm talking with my friends for Turkish, okay? Evet, şu anda Lenin Street'teyiz, meydanındayız. Burada bir kilise var, öyle sanıyorum. Donuyoruz. We are холодно. <laughs> And Lenin Street, a square, and Ahmet is over there. Okay. And the church, huh?
It is snowing now in Minsk, and I am in Independence Square, and you can see the Red Church.
Evet. Şimdi akşam saatinde yine bu güzel Minsk akşamında bembeyaz karda yollarda ilerliyorduk. Gayet hoş ve güzel. Her yer bembeyaz oldu. Yaklaşık bir saatte her yer kar tuttu zaten. Hava da biraz ısınmış oldu. Şehrin merkezi bembeyaz. O anıtların, işte eserlerin olduğu yerler bembeyaz. Millet kar topu oynuyor. Tabii yollarda kar yok. Doğal tutmadı hemen. Arabalar var çünkü. Ama şehir harika oldu kesinlikle. Ve bugün bayağı güzel eserlerin yerlerini gördük. K G B'nin yerini bile gördük. Binasının yerini bile gördük. Ve öğrendik. Evet, Minsk öyle sanıyorum tekrar gelinebilecek bir şehir. Değil mi kanka?
Minsk'e tekrar gelmek istiyorum. Özellikle havalar güzel olduğu zaman ilkbaharda veya yazın.
Evet.
Evet, tekrar gele, gelebilecek bir şey olduğuna katılıyorum.
Ucuz da bir şehir. Çok da öyle pahalı bir şehir değil.
Kalma yerimiz çok ucuz değildi.
Biraz uzak bir yer tutarız bu sefer.
Ama merkezde bir yerdeydi.
Evet, çok merkezdeyiz.
Güzel de ev. Onun dışında yaşam çok da pahalı değil.
Evet.
Yaklaşık bizim fiyatlar ya da bazı ürünler bizimkinden pahalı, bazı ürünler sizinkinden ucuz.
Evet. Ya gıda mesela pahalı değil. Markette çok rahat alışveriş yapıp yemeğinizi yiyebiliyorsunuz. Dışarıda da yeseniz pahalı mekana gitmek ki şöyle düşünün. McDonald's'ta bir menü buranın parasıyla iki nokta otuz. Yani Türkiye'nin fiyatıyla dört altmışa geliyor ki Türkiye'de dört altmışa McDonald's'ta menü alamazsınız. Güzel yani. Evet sayın seyirciler, şu anda tren istasyonuna doğru yürüyoruz. Evet, tren istasyonuyla otobüs istasyonunun hangisiyle şehire gideceğimizin bilgisini alacağız.
Diyelim. Devam ediyorum.
Binalar her zamanki gibi karakteristik bir özelliği var. Etraf kar ama yollar güzel, sıkıntı yok. Karşımızda da tren istasyonu. Bakalım ne diyecekler. The light showing the uh, down snow. Uh, düşüş, düşmek ne demekti kanka?
Fall down.
Ha, fall down. Falling down the snow. The light show it.
Do you, uh, what kind of music do you like?
Uh, different kind of music.
Different.
Yes, I'm meloman.
Sorry?
Meloman. I like everything. It depends on my mood.
Ah.
Yeah,
Wow.
we are in Minsk and just riverside. We are going to one monument. It's located on an island. I think it's, it's about Afghanistan war.
For
You will see soon now.
and
You can see the nice buildings just next to the riverside.
are, are you okay? Oh, okay.
Now we just came to that island, which has a monument about Afghanistan Soviet war.
Yeah, uh,
And we are on the bridge now, and everywhere is under snow.
only.
Now we are under snow, and it's still snowing.
Okay, okay, no problem. I'm uh, I don't want uh, your.
iki milyon üç yüz elli yedi bin. Ne o? Nüfus mu? Bu kadar nüfus kurtarmışlar.